Saygıdeğer arkadaşlarım, Tayyipgiller avanesinden Ahmet Hamdi Çamlı diye bir gevşek var biliyorsunuz. Bu yularsız gevşek gübreliğinin üzerinde çifteler atarak dolaşmaya devam ediyor bugün de. Biz bu hafızdan söz etmiştik. Bu kitabımızdan dolayı yargılanırken Tayyip'in hakimleri, savcıları, avukatları karşısında. Yani adı neydi kitabımızın? Kaçak Saraylı Caligula din devletine giderken. İşte bu kitabımızdan dolayı yargılandık. 1 yıl 9 ay ceza aldık arkadaşlar. İşte oradaki konuşmalarımızda, mahkemedeki konuşmalarımızda dedik ki Roma İmparatoru Kaçık Caligula rivayet edilir ki atını konsül seçtirmek istemiş. Tayyip de biliyorsunuz ata bindirdiler ama at akıllı çıktı. Bunu üzerinden attı. Atsız kalınca ne yapsın bu da şoförünü milletvekili seçtirdi bu Ahmet Hamdi Çamlı'yı demiştik arkadaşlar. Yani at kadar akıl, firaset, onur taşımayan bir gevşek demiştik bunun için arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim bunun, bu ciddiyetsiz gevşeğin yeni zırvalamasına arkadaşlar. 6 Temmuz tarihli X paylaşımı. Kadim bir geçmişe sahip aziz millet ve büyük devlet kanlı 1923 darbesiyle hesaplaşmadan ve helalleşmeden yeni terörsüz ve büyük devlet yolunda ilerleyemez. Bir düdük çalıp yeni, onurlu ve beyaz bir sayfa açılmalıdır buyuruyor arkadaşlar bu gevşek.
Ya bu Kuvayi Milliye'ye, Mustafa Kemal'e ve silah arkadaşlarına nasıl kin ve nefret kusarak, kanlı darbe diyerek alçakça, rezilce saldırıyor gördüğümüz gibi arkadaşlar. Ama buna diyelim ki senin ve sahibinin, yani kaçak sarayın sultanının ve onun tüm avanesinin ve bu avanenin 1 milyon katını da bir araya getirseniz, o yapmak istediğiniz şeye gücünüz yetmez. Laik cumhuriyeti yıkıp izini tozunu silmeye sizin gibi yüreksiz, gevşek, vatansız, satılmışların asla gücü yetmez. 3 milyon şehidin 100 yıl önce suladığı topraklar üzerinde kuruldu o laik cumhuriyet. Siz ki yalandan, dümenden, hırsızlıktan, soygundan, vatan satıcılığından, Amerikan uşaklığından ve insanları Allah'la aldatmaktan başka bir şey bilmezsiniz. Bütün sermayeniz din alıp satarak masum, saf insanları kandırmak. Hiç boşuna heveslenmeyin o rezil, alçakça niyetinize. Evet arkadaşlar, bununla sınırlı değilmiş bu gevşeğin yaptığı zırvalamalar. İşte Cumhuriyet.com.tr'nin 7 Temmuz 2025 tarihli haberi. AKP eski milletvekili Hüseyin Kocabıyık'ın Ahmet Hamdi Çamlı'yla ilgili yazdıkları. Aynen şöyle diyor arkadaşlar. Bu adam 2018 yılında yapılan bir AK Parti toplantısında söz aldı ve Türk lafından tiksiniyorum dedi.
Daha ağır laflar da etti. Buraya yazmıyorum. 50 milletvekili önünde söylendi bu sözler. Bekir Bozdağ vardı bakanlardan. Mustafa Elitaş grup başkan vekili vardı. Ben hemen söz aldım ve bu adama ağzının payını verdim. 50 kişilik milletvekili topluluğunun içinden beni sadece Ankara milletvekili Haluk İpek ve Denizli milletvekili Şahin Tin destekledi. Bu adama AK Parti'nin programını hatırlattılar. Bakan, grup başkan vekili ve diğer milletvekilleri milletimize açıkça alenen küfreden bu adamı sadece seyrettiler. Ben prensip olarak geçmişte bulunduğum yerlerde tanık olduğum olayları anlatmam. Bugüne kadar da bu olaydan söz etmedim. Ama bu densiz cahil durmuyor. Şimdi de Cumhuriyetimize saldırıyor. Cumhuriyete kanlı darbe filan diyor. Bu adamı ciddiye filan almıyorum. Ancak en başta AK Partililer bilsin ki bu partide imtiyazlı olanlar kafalarının arkasında bu düşüncelerle yaşayanlardır. Evet arkadaşlar, ne diyor? İmtiyazlı olanların tamamının kafasının arkasında hep bu düşünceler var diyor arkadaşlar. Evet, son derece doğru bir tespitte bulunuyor arkadaşlar. En başta Tayyip de ne demişti? İki ayyaş diyerek saldırmıştı değil mi? Mustafa Kemal İnönü ve silah arkadaşlarına. Tayyip'in Din İşleri Müdürü Ali Erbaş da Ayasofya'da zalim ve hain diyerek saldırmıştı değil mi arkadaşlar? Yine Ayasofya'ya başimam atadıkları Mehmet Boynukalın da saldırmıştı. Zalim ve hain diyerek arkadaşlar. Yine bunların Fesli Deli Kadir'i ne demişti? Keşke Yunan galip gelseydi.
Tayyip'in abi dediği kanlı pazarın eli kanlı katillerinden Tayyip'in bir dönemde meclis başkanı yaptığı İsmail Kahraman da Cumhuriyeti kuranlar dinsizdi diye saldırmıştı Mustafa Kemal İnönü ve silah arkadaşlarına arkadaşlar. Yani bunların işte Hüseyin Kocabıyık gibi birkaç milletvekili hariç tamamı aynen bu düşüncededir arkadaşlar. Merhum Tamer Genç'in dediği gibi bu Tayyip, Kraliçenin Gülü, Bülent Arınçlar ve benzerleri laik cumhuriyeti yıkmakla görevlendirildiler arkadaşlar, efendilerim ABD tarafından. İşte bu Ahmet Hamdi Çamlı gevşeği de ondan gübresinin üstünde böyle arka ayaklarıyla çifteler atarak dolaşmaya devam ediyor. Yahu arkadaşlar, bu Ahmet Hamdi Çamlı öylesine akıldan, fikirden, mantıktan yoksun ki bunun söyledikleri ciddiye alınmaz aslında ya. İnanın Tayyip'i üstünden atan beygir kadar zekaya ve firasete sahip değil bu. Şu videosunu bir izleyin ya.
Zamların oluşmasında bizim bir dahlimiz yok. En büyük dahil Cumhuriyet Halk Partisi. <laughs> Ben şimdi bunu söylüyorum da şey yapıyorlar ya. Ya ne diyor bu?
Yine eleştirecek, eleştirecek.
Bak, bugün olan doğalgaz, elektrik falan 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 neyse zamlar, enerjiden dolayı olan zamlar tamamı bu zihniyetin tarihinin ürünüdür. Niye?
Yahu 50'den bu yana kısa süreliğine, birkaç yıllığına iktidar olabilmiş Cumhuriyet Halk Partisi bütün bu ihanetlerden, soygunlardan, vurgunlardan, halkımızın kanını kurutan, iliğini soran bu zulüm düzeninden sorumluymuş ya. Şuna bakın ya. Ne yazık ki işte bunlar da insan görünümünde diye insan hesabına giriyor arkadaşlar. İnsan sayılıyor.
Biz bunlara boşuna demiyoruz bunlar insan sefaleti diye. Ve biz bunlarla aynı varlık aleminden değiliz diye. Evet arkadaşlar, bu millet daha önce de söylediğimiz gibi, yani Türk milleti geç uyanmak gibi bir zaaf taşır. Ama bir kez uyandıktan sonra da onu hiç kimse durduramaz. Düşmanlarını ya denize döker ya kurşuna dizer arkadaşlar. Ve hainleri, işgalci efendileriyle beraber geldikleri gibi gönderir arkadaşlar. 100 yıl önce bu kanıtlandı. Burada şöyle bir şey aklımıza geliyor arkadaşlar. Yine merhum Neyzen Tevfik der ya, geldikleri gibi gitmediler diye. Evet, çok veciz bir tespitmiş arkadaşlar o. Geldikleri gibi gitmedi bu hain, emperyalist, alçak işgalciler. İşte arkalarında bunları bıraktılar arkadaşlar. Ama eninde sonunda yine biz kazanacağız arkadaşlar. Bu sefaletlere, bu hainlere, bu fare kadar varlık değeri taşımayan yaratıklara ne vatanı teslim ederiz, ne laik cumhuriyeti yıktırırız biz. Kalın sağlıcakla.